Selamun aleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız vallahi biz iyiyiz. Bugün yemek, akşam iftar için yemek yapacağım. Ne oldu? Aa, talaş mı indirdin?
Harpten çıkmış. Ay ben konuşmayacağım.
Yemek yapacağız arkadaşlar. Yemeğimde kuru fasulye var. Buzluktan eti çıkarttım. Eti buzu çözülsün diye. Onu şimdi hemen şöyle düdüklünün içine boşaltayım.
Senin yoksa acı gibi yapayım bak şimdi.
Fasulyemi de akşam sobanın üstüne koydum. Orada ıslandı. Şşt, ses yapmayın. Soğanımı doğradım, hazır. Bir de yanına dövme pilav pişireceğim. Eskilerimiz hep derdi ki Ramazan'ın ilk günü dövme pilavıyla kuru fasulye pişirirsen Allah'ı zikredermiş karnında derlerdi. Odur budur. Ben bekarlığımda da hep annem yapardı. Evlendim, kayınvalidem yapıyordu. Biz de onlardan gördük, alıştık artık yani. Şimdi biz de hep aynısını yapıyoruz.
Bakayım.
Yanına da dövme pilav pişireceğim arkadaşlar. Şehriyeli. Bir de dünkü gelen şeyden bakla vardı. Baklayı da güzel doğradım, ısladım şimdi. Onu da güzel şey yapacağım. Soğanla hafiften kavurup şöyle güzel. Sarımsaklı yoğurt dökeceğim üstüne. Eskiden eşim teraviye gidiyor diye hiçbir şey yapamıyorduk. Sarımsaklı soğanlı bir şey yapamıyorduk. Şimdi teraviye gitmediği için yapıyoruz her şeyi.
Kafamı ben daha iyi. Şimdi ben de kafanı telefonumla oynuyorum. Burayı taksana. Burası çok güzel. Orası çok güzel.
Yok.
Yo aydınlık.
Orada daha iyi kardeş. Anne mesela söyle telefonunla oynamasın.
Dövme diye biz buna diyoruz arkadaşlar. Yarma deniliyor galiba sizde.
Bayağı iyi.
Dövme böyle aşurede kullanılıyor. Her şeyde kullanıyor. Bundan toğga da yapılıyor.
Telefonu kadar çok iyi.
Bak ses yapmayın, döverim şimdi size ha. Bak videoda herkes diyor ki videoya odaklanamıyorum diyorlar. Yürü.
Anne bak.
İşine bak sen.
Tavuğum yumurtlamış mesela diyor ki gel paslaşak. Yumurta var ya verecek. Ben bunu daha bir şey bitiriyorum ha yani.
Şöyle soğanımı da doğradım, hazır ettim. Kavurayım. Erken yapayım da yemeğimizi kafamız rahat olsun. En azından sabah kahvaltı falan derdi yok. Ondan uğraşmıyor. Sabah kahvaltı derdi mi oldu mu? Kahvaltıyı aman yap, hazırla, hadi Rümeysa, hadi Rümeysa, hadi Rümeysa.
He sen bak kış uykusuna yatıyor.
Siz de yatın Allah'ım.
Anne!
Efendim.
Anne!
Ha?
Borunun biri nerede?
Ne bileyim ben oğlum, arkaya baksana. Şunda da şeyi kavuracağım, baklayı. Kapağı oluyor buna.
Sahuru ben çekeceğim.
Ha?
Sahuru ben çekeceğim.
Sahuru Rümeysa çekiciymiş. Hadi hayırlısı bakayım.
5'te geç gidiyorum. Şaka yaptım tabii ki.
Altında
Hem düdüklüde güzel pişiyor. Ben düdüklüde seviyorum. Normal pişirdim bir iki kere, hoşuma gitmedi.
Telefonun bataryayı koy.
Düdüklüde pişen daha hoşuma gidiyor benim. Salçamı getireyim. İnsan eskilerden ne görüyorsa onu yapıyor.
Ben senin gibi yaparım zaten hayatım.
Ayşe'ye şöyle karabiber, böyle kimyon, böyle Hindistan cevizi paketlerde getirmişler. Benim önceki gittiğimde onlar yoktu. Hep küçük paketler vardı.
Tuz atmayacağım. Tuzunu çünkü salçam tuzlu olduğu için tuzunu atmıyorum. Acılı seviyoruz yaprak biberi. Ben şimdi koymasam yemeklere çocuklar sofradayken koyuyorlar. Düdüklüde piştiği zaman arkadaşlar hem güzel oluyor hem tüpten tasarruf ediyoruz hem ne bileyim daha çabuk pişiyor.
Ya da.
Ben böyle pişiriyorum güzelce. Ondan sonra piştikten sonra da düdüklüden alması zor oluyor diye şöyle küçük tencereye geri boşaltıyorum. Pilavımı da hazır ediyorum. Koyulu böyle iyi şimdilik. Az daha bir koyayım. Su. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi ben de çok korkuyorum da mecburduk işte. Bu bir de şimdi kaynasın arkadaşlar. Kaynattıktan sonra arkaya alacağım. Arkaya aldıktan sonra dövme pilavını yapacağım. Dövme pilavını da nasıl yaptığımı, baklayı nasıl kavurduğumu sizlere göstereceğim. İlk önce baklayı kavurup sonrasında dövme pilavını yapacağım. Arkadaşlar soğanımı doğradım şimdi. Şunu alayım. Şunu onun ağzına kapatacağım. Rümeysa'cığım gel bir yandan bulaşıkları yıka yavrum hadi.
Abi
Bir şey yok bir şey yok.
Abim.
Annem diyor kalk bulaşıkları yıka. Hadi sözümle baş.
Aslında patlıcan hani biraz kavurup da şey yapacaktım. Ne onun adı? Aslında şu küçük yağ alayım ya. Bunu da biri göndermiş. Sağ olsun. Biraz şeker, biraz bulgur. Biraz yine şu dövme dediğim var ya hani yarma ondan. Bekmez. Bal.
Patlıcanı ben de ufak ufak doğruyorum arkadaşlar. Küçük küçük böyle çintme diyorlar ya hani. Ondan doğruyorum güzelce. Ama böyle soğanla kavurmuyorum. Normal hafiften kavuruyorum yağda. Ondan sonra onu servis tabağına veyahut da kayık tabak var ya, ona şöyle yayıyorum. Soğuduktan sonra üstüne sarımsaklı yoğurt güzel oluyor. Dediğim gibi eskiden teravide eşim giderken mesela yapamıyordum koku oluyor diye. Bu sene 2 seneden beri de teraviye gidemiyorlar. Evde kılınıyor. Onun için evde olduğumuz için biz bize sorun olmuyor. Ha misafirliğe de gitsen sorun olur. Hava da buz gibi. Çok soğudu hava. Aşırı derecede. Kışın böyle soğuk değildi belki.
Ben düşünüyorum.
Sizin kanınız hızlı akıyor. Ben çürüdüm artık. Şöyle soğanı kavrulsun. Sizler neler pişiriyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Sizin de adetiniz var mı Ramazan'ın ilk gününde bir şeyler pişirip yapmak? Bizim adetimiz böyle. Yani büyüklerimden ben böyle gördüm. Mustafa dedi ki o nasıl iş anne dedi, öyle şey mi olur dedi. Rümeysa da aynı şeyi söyledi. Annemle telefonda konuşuyordum. Anne dedim, ha kızım dedi. Dedim böyle böyle değil mi? Ramazan ilk günü dedim hani işte dövme pilavıyla kuru fasulye pişirip yediğin zaman ilk günü karnında Allah'ı zikretmez mi diye. He kızım dedi, doğru dedi. Mustafa öyle deyince tamam tamam anne pişir dedi. Mustafa'mın hedefli imamlık inşallah düşünüyor. İnşallah sizler de dua edin, kazanır da inşallah imamlı bari arkamızdan bir Fatiha okuyanlarımız olur. Aman baklayı buraya getirmişim, ben de arka tarafa gidiyorum. Rümeysa gel şu büyük kazanları yıka yıka da koy kenara hadi.
Tamam anneciğim.
Kapları da yerleştir kızım hadi. Akşam sana zorluk olmasın. Akşam bulaşığını Rümeysa yıkıyor. Gerçi bulaşık Rümeysa. Bana dün diyor ki ne? Dün müydü evvelsi gün dedi. Anne diyor en çok sevdiğin yani severek yaptığın iş neydi ufakken diyor. Ben dedim ki ne, severek yaptığım iş yoktu diyorum. Niye? Ya en çok sevdiğin severek yaptığım iş yoktu. Vallahi hepsi çok zordu. Çünkü yemek pişiriyorsun ateşte. Çamaşır yıkayacaksın suyunu ateşte ısıtıyorsun. Ondan sonra yazıya gidiyorsun, yazdan geliyorsun ateşte yemek pişiriyorsun. Yani onun için diyorum hiç ufakken ya severek yaptığım iş yoktu. Ama severek yaptığım yemek tabii sarma dolmaydı. Niye diyor bana kız doğurdum diyor. Bir kız daha doğursaydım diyor.
Ben
Yardım ederdi bana diyor.
Makinenin gücü düşer mi?
Yok kızım, kazanları şey yap, elinde yıka onları kazanlar.
Elim.
Azıcık hipo da dök içine. Hipo da dök kızım, çalıştırmadan.
Aa. Yanan yer yanıyor.
Yumurta oluyor ya, kokuyor. İki kere yıkadım. Vallahi ben de baklayı ilk kez yapıyorum. Ben normalde dediğim gibi patlıcan yapıyordum.
Anne şarkını kapatsana. Ay.
Bizim bir tanıdık var Gül abla diye. Onlar çok tüketiyorlar baklayı.
Anne bunu nereye götürsem?
Neye güzel?
Bunu.
Neydi ki o?
Bak. Değil mi?
He, neydi? Neredeydi ki o?
Şuradaydı.
Vallahi hiç bakmadım ona. Oralara daha doğrusu. Aldım aldım oraya koydum ben, ne bileyim.
Aferin.
Koymaydın sen de oraya.
Bilerek koydum.
Ben sana bilerek koydum.
Ondan sonra bilmeyerek mi koydum? Ay. Parmağımın yanan yeri yanıyor.
Akşam Rümeysa börek yaparken parmağını yaktı. Kızım dedim, ben bunları doğrayana kadar dedim, şey yapana kadar, kesene kadar sen git bunu fırına koy dedim. O da fırına tam elini şey yapamamış. İleri itelim derken eli üst tarafına değmiş, yanmış parmağı. Şekere mekere batırdın mı? Sahura kadar zaten güya uyumayacaklardı. Hepsini nalları dikti. Abdullah da yattı, kendi de yattı. Ben de böreğin çıkmasını bekledim. Azıcık baktım vakit daha erken. Saat 2'yi dedim, azıcık da ben uzanayım dedim. Mustafa ile babası oturdu. Eşim Kur'an okudu. Mustafa da oturdu. Televizyona baktı öyle.
Kalbim inecek.
Kim?
Baba.
Baban her sene indiriyor ki zaten.
Tamam işte onun için okuyor.
Kadir gecesinde bitirmiş oluyor. Bu biraz kavrulsun arkadaşlar. Şöyle buharında.
Akşam bunu yakın ha.
Tamam tamam oğlum. Arkadaşlar baklamız kavruldu bayağı.
Pembe borulu.
Şöyle. Rengi de zaten döndü.
Ömer dedenin hayrına.
Tamam.
Beyengile de verdi.
Anne.
Ha.
Anne.
Bizim komşu var arkadaşlar.
Anne.
Meyrem abla. Babası öldü geçen sene. Alzheimer hastalığı vardı. Ondan da gözüküyor mu oğlum burası?
He, gözüküyor dur.
Ölmüş. Demiş herkese. Herkese mi veriyor?
He şey yapıyor.
Herkese mi veriyor Rümeysa?
Ya poşetlemiş dağıtıyor işte ayrına.
He, poşetlemiş böyle dağıtıyormuş. Şeker veriyormuş.
Beyengile de verdi.
Bize verdi.
Kime?
Şu komşuya verdi. Kime?
Ha Beyengile de vermiş.
Dengele de mi vermiş? He. Allah razı olsun. Allah mekanını cennet eylesin. Ne oğlum? Şimdi söyletme.
Ne diyecektim ben unuttum bak. Ha o pembe borulu var bak.
Ne pembe oğlum?
Talaş.
Ha? Tamam koy şimdiden yak onu.
Pembe borulu.
Anca ısınır içeri. Hemen ısınmıyor biliyorum, baban akşam üşüdü.
O biraz az ne ya.
Bundan sen şeye dökek. Kayık tabağa. Aman kayık tabaklar makinede mi Rümeysa hepsi?
Evet.
Maşallah. Neyse bunda su olsun bari. Su olsun da dökerik. Bir şey olmaz da. Hemen diğer kaşığımızı alalım ve yağımızı ocağa koyalım. Pilavımızı pişirmeye geçelim. Ama tüy var şurada da ya. Bazen kameraya dokunuyorum.
He.
Nereye gittin?
Açılırken açılmazmış.
Baban yapıyor.
Dokunurmuşum ama açılmazmış. Fark ediyorum sonra bir bakıyorum ki ne? O bir şey yok.
Hoşaf mı işini yavrum?
Ne?
Hoşaf mı işini?
Hoşafı yarını. Bugün kuru fasulye var ya, onun için hoşaf yapmadım.
Allahu Ekber.
Benim için yapıyor ha.
Ay.
Sağ olsun.
Hadi bak benim sayemde kuru fasulye de yiyeceksiniz.
Ne oğlum zaten hiç yemiyor.
Ha, sanki yeme dedi yeme.
Ayıp ediyorsun anne, abim söylemese yapacak mı sanki?
Ulan bir şansımıza biz işi köfte istedik anasını satayım.
Ne
Aşı su niye akıyor?
Ay şunu şuraya indirirsem geçiyor.
Şey, sıcak su gelsin diye açtıydım.
Nasıl ne? 8 10 lan.
Kapat kapat, geldi zaten.
Oğlum yazık ya.
Dövmeyi yıkarken açtım ya zaten, geldi geldi.
Hadi yakın değil. He? O pembe değil mi?
Sen diyor hani diyor ya işte yıllar sonra su bulunmayacak falan o yönden değil mi?
Yok yok geldi zaten, dövmeyi yıkarken açtım ya.
Tamam değil mi?
Yok.
Şey demedim yavrum ya.
Önce geçen de onun
Evet sen kızım ya.
E vereyim o zaman seni.
Takipçi arkadaşlar gibi gidiyor.
He, bugün rüyamda zaten evleniyordu. 3 tane çocuklu bir kadın kara bir şey. Ondan evleniyor. Ondan sonra bana da diyor ki ne?
Zaten
Ben dedim ki ne, bize diyorum zaten zor bakıyorsun diyorum rüyamda.
Zor çamaşır torbunun kızı değil.
Onlara nasıl bakacaksın diyorum, onlara bakarım diyor.
Zaten onu da geçemiyor.
Ben dedim ki ne, vallahi acıyan sana acısın, benim kanalım var demeyi kötü geçinir giderim diyor.
Tamam da kanal bir yere kadar ama. Allah can sağlığı versin. Sağlık önemli.
Ya orası öyle tabii ki ama işte, ama sen diyorsun ki ne mesela rüyamda ben diyorum bize bakamıyorum, onlara nasıl bakacaksın diyorum, sen diyorsun ki ne bakarım diyorum.
Şimdi Allah gece yavru ya. Ya.
Sen kendi canın ciğerin çocuklara bakmıyor ama milletin çocuğu ya rüyamda öyle.
Bak, bakmıyor mu? Ya o rüya işte adı üzerine rüya rüya.
Onlara bakıyorsun ama.
Ben şimdiye kadar size baktım, siz de bana bakacaksınız.
Ben sana 74'ü daha güzel
Ne diyeyim?
Ya baktığım bir şey demiyor. Valla sağlığında, yani sağlığında derken şöyle direkten düşmeden önce
Ay şimdi burada
Ha tamam bırak bırak bak kolay kolay.
bir dediğimizi iki etmiyordu. Bir tane diyordum, iki tane alıp getiriyordu.
kolay ya, niye kolay
Şimdi yalan konuşmayak.
Güzel bir şey.
Gonca adam bak.
Bak ben bir kere oynayayım onu ben geçmezsem.
Yani alırdı getirirdi mesela, çocukların bezi biterdi.
Ya.
Şöyle dökme bezler vardı, haralla
Beraber
Tamam uzatma.
alıyordu getiriyordu mesela.
geçecek.
Islak mendilleri kutularla şöyle kutu kutu alıp getiriyordu.
34 tane hızlı. Lan bir gelsene.
Ama işte insanın sağlığı elden gidince Allah kimseye düşürmesin.
Geçemiyor ki onu.
Düşmek çok zor. Benim mesela ablamın kocası da düştü.
Ay sen
Allah kimseye düşürmesin.
Lan ne var kullanacağım ben?
ay ay.
Adamcağız bakım evinde öldü gitti
Öyle su da yaptım.
Rümeysa.
öyle.
Ha.
Bunu sonra suyu boşaltma sonra.
Onu ben hayır onu sulamayın. Onu ben köftelerde möftelerde kullanacağım.
Öyle mi?
He. Boşuna mı diyorlar 4 saatlik ömrü var diye.
Bak sen gel. Tamam.
Mustafa.
Efendim.
Gel ben buraya.
Ben geçecek geçecek o kazanma eşit olan var ya.
Ben sen söyle.
Bol şehriyeli yaptım. Eşim bol şehriyeli seviyor pilavı.
Ya oğlum ben de buraya.
Valla bunun içine iki tane şey yapacağım.
Anne.
Rümeysa saklama kabını kaldır dedim, kaldırmadım ya.
Anne.
Ne oğlum?
Tavuğa bak hele.
Abi.
Göremiyorum şimdi.
Bir avucuma sığıyor.
O hangisi?
Bunu kessek kessek kimseye et çıkmaz.
Abi.
Bunu zaten kestirmem, bu yumurtluyor. En sevdiğim hayvanım benim bu.
Abi. Abi.
He?
2-3 kere tıkladım. Geçtim. Böyle kendisi.
Rümeysa?
Efendim.
O günkü aldığım et suyu vardı. Nereye koydun onu?
Ne?
Et suyu vardı, et suyu.
Bilmiyorum.
Dolabı sen sildin.
Ne zaman?
O günü.
Sen dün silerken görmedin mi?
Yok, kapağını ellemedim ben temiz diye.
Bilmiyorum ki.
Kız nereye koydum? Burada yok. Genelde kapağında oluyordu. Ha, şuradaymış. Atma tozunun arasına girmiş. Valla bu bizim var. Bizim mutfak var ya hani, onunmuş. Marketin ismi bizim. Çoğu şeyler de bizim olarak satıyorlar. Ondan kemik suyu aldım iki tane.
Abi.
Efendim.
Pilavın içine atacağım, iyi olur.
Rümeysa.
Efendim.
Bu zaten dövme çoğalıyor. Bayağı bir çoğalıyor.
Karısı ne bak. Bakacak mı? 3, 2, 1. Çoban yanında. Ya
Onu koyduğum zaman ben tuz atmıyorum. Tuzu yeterli geliyor. Zaten bundan sonra tuz da yasak. Eşimden dolayı. Tuzlu yemeğin çaresi yok da tuzsuzun çaresi var. Şu kedi ne kadar miyavlıyor ya. Doğurdu mu netti. Düdüklü de fışırlamaya başladı.
Buna biraz daha su koyacağım şimdi. O bulyon da içinde eriyecek tabii ki. Çok hafif böyle karabiber. Çok az şöyle. Çok güzel oluyor. Yarma biraz suyu fazla çektiği için suyumuzu koyuyoruz. Ve ağzını kapatıp arkadaşlar pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra yemeklerimizin hepsini göreceğiz. Son halini, baklamızı ve kuru fasulyemizi, dövme pilavımızı. Eğer isterse çocuklar, salata yapmayacağım. Baklanın sarımsaklı yoğurt var diye firik soğan aldım. Onu dileriz. Ondan beraber yeriz. Arkadaşlar pilavımız böyle. Yani niye açık renk gözüküyor? Bu hiç sevmiyorum. Bazen koyu gösteriyor, bazen açık gösteriyor. Telefon antrikli olduğu için anca öyle oluyor. Aslında şöyle şu şekilde rengini alabilsem güzel. Rengini yakalayabilsem. Rengi yoksa çok güzel. Şöyle. Vallahi bir türlü alamadım. Ya açık oluyor ya şey oluyor. Dövme pilavı böyle arkadaşlar. Tane tane oldu. Gerçekten güzel oldu. Belli zaten tane tane olduğu da. Biraz yumuşak daha. Çünkü altını yeni kapattım. Burada neydi? Bakla yoğurtladım. Sarımsaklı yoğurdun üstüne döktüm. Turşum. Tabaklarımı hazırladım. Bardaklarımı hazırladım böyle bu şekilde. Burada da kuru fasulyem arkadaşlar. Daha yeni indirdim ocaktan. Bakın kuru fasulye, şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Ne kadar güzel özleşmiş. Ne kadar güzel olmuş. Böyle. Akşam menümüz bu şekilde arkadaşlar. Tatlı için de tatlı yapmadım. Kekimiz var. Onu bitirelim dedik. Araya gitmesin, yazık. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.